Selamünaleyküm. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Kapalı bir havamız var arkadaşlar. Az önce güneş vardı. Arka taraftan güneş doğdu ve hemen kalktım. Şu anda saatimiz sabahın 9'u. Güneşi görünce dedim halıları yıkayayım. Biliyorsunuz benim evimdeki halılar makinede yıkanabilir halılar. Şöyle sandalyemi de alayım ve oturayım. Makinede şu anda yıkanıyor. Parça parça olarak yıkıyorum arkadaşlar. 3 tanesini attım, şu anda yıkanıyor. Ben de şöyle kahvaltımı yaptım. Çayımı aldım yanıma. Tabii ki buradaki bezlerim de her zamanki gibi buradalar. Çünkü havanın işi belli olmuyor arkadaşlar. Akşamları, gece özellikle yağmur yağıyor. O yüzden bezleri kaldıramıyorum. Zaten ince halılar arkadaşlar. Yani böyle bir saat, 2 saat rüzgar alması yeterli. Dışarıda havalanması yeterli kuruması için. Evi süpürüp sileceğim arkadaşlar. Ramazan yaklaşıyor. O yüzden temizliğimi bir an önce bu hafta bitirmek istiyorum. Haftaya da hatime başlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü hatime başladığım zaman temizlikle uğraşmak istemiyorum. Sadece günlük rutin işleri yapmak istiyorum. Bakar mısınız cam nasıl da buhar yapmış. Dışarısı çok soğuk. Bir bahar gelmedi, gelemedi arkadaşlar. Neyse lafı fazla uzatmayayım arkadaşlar. Ben şimdi çayımı içeyim. Ondan sonra da işlerime koyulayım arkadaşlar. Hadi bana afiyet olsun. Makineye attığım halılar yıkandı arkadaşlar. Buradaki halıyı, mutfaktaki halıyı ve şu koridordaki halıyı atmıştım. Onlar yıkandı, onları astım. Banyo paspaslarını attım, onlar yıkanıyor. Banyoyu, lavaboları falan akıttım. Anca süpürmeye sıra geldi arkadaşlar. Şimdi ben buradan başlayayım. Havamız da bozdu arkadaşlar. Şu arkadaki halıları yıkamayı düşünmüyorum. Çünkü kurutamam onları. Havamız bozdu. Yıkadıklarımı kurutayım yeter bana. <laughs> Evet, şimdi hemen bunları süpürmeye başlayayım. Koltukları da silmek istiyorum ama bugün değil. Çünkü kurumazlar. Havamız da bir ısınmadı ki arkadaşlar, rahat rahat temizlik yapalım. Koltukların üstünü sadece süpüreceğim. Koltukları çekeceğim. Arkasını, önünü, her tarafını süpürüp sileceğim arkadaşlar. Havanın güzel olduğu bir günde hem camları silerim hem koltukları silerim. O günde öyle bir temizlik yaparım inşallah. Şimdi hemen süpürmeye başlayayım arkadaşlar. Şu anda saati de 11 yaptım arkadaşlar. Evet, saat çok erken ilerliyor. Bana kolay gelsin arkadaşlar. Süpürgemi de getirdim benim emektarım. Camları açtım üstten. Şöyle televizyonu da açayım.
Bu arada telefonumu orada şarja takıyorum. Çünkü telefonumun şarjı da çok az. Sürekli video çektiğim için arkadaşlar o yüzden telefonumda artık şarj dayanmıyor. Çok erken erken bitiyor. Şöyle. Evet, Karadeniz FM'i açalım. Sesini de açalım. Ve süpürmeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle halıları asmıştım balkona. Kurumak üzereler. Şöyle. Bir tane de eşimin pantolonu vardı. Onu da buraya astım erken kurusun diye. Böyle arkadaşlar havamız yine bozdu. İnşallah yağmaz. Bu halılar zaten ince halılar, erkenden kuruyor. Ben işlerimi bitirdim. Hadi şimdi içeri girelim arkadaşlar. Balkonda bir ara yıkayacağım. Biraz daha sıcaklar gelsin öyle. Mert Kerem'in balonu. Şöyle bunu çekelim. Yoruldum ama arkadaşlar. Buralarda böyle toparladım. İbrahim'in odası. Battaniyeleri buraya getirmiştim. Buralar sadece süpürdüm. Bakın arkadaşlar her yer tertemiz oldu. Yerler falan. Mutfağımı toparlayacağım. Bulaşık makinesini boşaltmıştım. Tencerelerde azar azar yemeklerim var. Onları ayarlayacağım. Burada yine Karadeniz FM açık.
Sesini kapatayım şimdi. Telif gelmesin. Kuşları da öyle aldım arkadaşlar peteğin önüne. Yerlerde kurudu. Yani hava bir karar veremiyor arkadaşlar. Orada da benim örgümün diğer parçası var. Oh, her taraf misler gibi oldu. Koltuklarımı da sildiğim zaman tam anlamıyla Ramazan'a temiz temiz girmiş olacağım arkadaşlar. Perdelerimi de bir ara yine yıkayabilirsem perdelerimi de yıkayacağım. Şimdi bir kahve yapayım. Bu arada saati 1.30 yaptık arkadaşlar. Bugün pazarımız var. Pazara da gitmek istiyorum. Sebzem falan hiç kalmadı. Yemek de artırmam lazım. Ne yemek yapacağımı da bilmiyorum arkadaşlar. Önce bir kahve yapayım. Biraz oturayım, kahvemi içerken düşünürüm ne yemek yapacağımı. Şöyle biraz oturayım arkadaşlar. Kahvemi içeyim. Misler gibi tertemiz temizlik kokuyor arkadaşlar. Her taraf tertemiz. Temizlik kokusu olduğunda arkadaşlar kahve bir başka lezzetli oluyor arkadaşlar. Şöyle dünkü kurabiyelerden 2 tane kaldı arkadaşlar. Artık kahvenin yanında onları da yerim. Bu arada saati 2'ye geliyor. 2'ye 25 yaptım. Saat 2'ye kadar otursam arkadaşlar, 2'de pazara gitsem, 3 gibi yemek yapmaya başlasam çocuklar gelene kadar yetişir yemeklerim. Evet, şimdi ben kahvemi soğutmadan kahvemi içmeye başlayayım arkadaşlar. Hadi bana afiyet olsun. Arkadaşlar ben şöyle üstümü giydim. Hemen pazara gidelim. Saati 2.30 yaptım neredeyse. 2'ye çeyrek geçiyor. Resmen saatle yarış yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Saat 3'e kadar eve gelmem gerekiyor. Yemek yapmam gerekiyor çünkü. Saat 4-4.30 arası da İbrahim geliyor. Yani o erken geliyor, belli olmuyor onun geliş saati. O yüzden bir an önce yemeklerimi yapmak istiyorum. Ya azar azar yemeklerim var aslında ama hani taze olarak da yemek yapmak da istiyorum hani. Hadi öyleyse hep beraber gidelim bakalım pazara. Hadi ben çıktım. Ben eve geldim arkadaşlar. Pazardan çekmeyi istiyordum. Pazara girerken çektim hatta ama pazardakiler fark ettiler çektiğimi. Yani değişik değişik bakmaya başladılar. Ben de hemen kapattım telefonu. Yani fazla çekemedim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmayayım diye. Bir sorun yaşamayayım diye çekmedim daha fazla. Şimdi eve geldim. Fazla bir şey almadım arkadaşlar. Yani taşıyamam diye, bir de havada bozdu yağacak gibi böyle sis atmaya başladı. O yüzden fazla bir şey almadım. Hemen geldim. Bu arada çamaşır makinesini de açmıştım evden çıkmadan önce. Şimdi sıkmaya başladı. Bir an önce yemeğimi yapayım. Yemek olarak da Oh, yoruldum. Yemek olarak da arkadaşlar menemen yapmayı düşünüyorum en basitinden. Çünkü saatimiz bir hayli geçti arkadaşlar. O yüzden hemencik şöyle bir menemen yapayım. Azıcık makarnam var, azıcık da çorbam var. Bir de menemen yaparım. İlerleyen saatlerde artık ne yaparım bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle pazardan aldıklarımı göstereyim sizlere. Şöyle soğan aldım. Soğanım bitmişti. Şöyle domates aldım. Pazar çok pahalı bu arada arkadaşlar. Yani baya baya pahalı. 20 liraydı domatesin kilosu arkadaşlar. Şöyle 10 liralık aldım yarım kilo. Şöyle kırmızı kapya biber aldım 3 tane. Charleston biberin kilosu da 20 liraydı. 10 liralık aldım. Havucun kilosu da 20 liraydı. 6-7 liralık aldım. Böyle. Çok pahalı arkadaşlar ya gerçekten. Allah hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Bu arada bezlerim de yine orada. Böyle arkadaşlar şimdi hemen ben üstümü değiştireyim. Çamaşırlarımı da asayım. Daha sonra yemek yapmaya başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar menemeni yaptım. Şu anda pişiyor. Ve hemen ardından da poğaçalar yaptım arkadaşlar. Şöyle misler gibi peynirli poğaça yaptım. Şimdi üzerine şöyle susam serpiyorum. Şöyle azar azar. Çocuklar da geldiler bu arada. Biraz da çörek otu serpiyorum şöyle. Poğaçalarım fırına gitmeye hazırlar arkadaşlar. Fırınımı da önceden açtım. Şu anda ısındı ve hemen fırına veriyorum arkadaşlar. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Bakar mısınız şunların güzelliklerine? Maşallah maşallah ne de güzel kabarmışlar. Çok pratik poğaçalar arkadaşlar. Şöyle altları da kızarmış. Çok güzel olmuşlar. Böyle arkadaşlar. Şimdi ilk sıcaklığı çıksın. Şuraları görmeyin arkadaşlar. <laughs> Evet. İlk sıcaklığı çıksın. Daha sonra servis tabağına alacağım arkadaşlar. Evet, menemenim de pişti. Yumurtasını da kırdım. Gayet güzel oldu. Poğaçalarım da çok güzel olmuşlar arkadaşlar. Yarısı bitti bile. <laughs> Masaya götürebilirim.
Mert Kerim'in müziğiyle sizlere odanın son halini göstermek istedim arkadaşlar. Halılar da kurudular arkadaşlar. Halılar da serdik. Odanın şeklini değiştirdim. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? Şu sehpayı da kenara aldım. Akşam çay falan içerken yine ortaya alırız büyük bir ihtimalle. Zaten onun için ortaya almıştık. Ama hafta içi elimizden geldiğince çay içmemeye çalışıyoruz. Bazen de dayanamıyoruz tabii ki. <laughs> Arkadaşlar bizler akşam yemeklerimizi yedik. Poğaçalardan da birkaç tane kaldı. Onlar da yarın sabah çocuklar çantalarına koyacaklar. Okulda yemeleri için. Çay zaten içmiyoruz. Bu akşam çay istemedik. Eşim öyle koltukta uyuyakaldı. Çocuklar da odalarına çekildiler. Ödevlerini yaptılar. Onlar da birazdan uyurlar. Ben de az önce videomu editledim ve kapanışı yapmak için tekrardan ekran başına geldim arkadaşlar. Bugün bayağı bir yorucu bir gündü. Hem temizlik hem alışveriş derken bayağı bir yorulmuşum ben de. Videomu editlerken <laughs> onu fark ettim. Kapanış yaptıktan sonra hemen dediğim videoma ekleyeceğim. Ve ondan sonra da kaydedeceğim, paylaşıma koyacağım inşallah. Sizlerden gelen yorumlara bakacağım. Sizlere dönüş yapmaya çalışacağım. Çünkü bugün doğru düzgün hiç kimseye dönüş yapamadım. İnşallah eğer uyuyup kalmazsam <laughs> dönüş yapacağım sizlere inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada sizlere veda edeyim. Bugünüme de eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz, izlerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.